Ve bu geceki ilk konuğumuz Ali Poyrazoğlu. Hoş geldiniz efendim, şeref verdiniz.
Hoş bulduk efendim.
Şükür kavuşturana.
Estağfurullah, koşa koşa geldim Sabahcığım seni görmek için.
<laughs> Nasılsınız?
Koşa koşa. İyiyim, keyfim yerinde.
Oh.
Çalışıyorum, sezon başladı, oyun oynuyorum. Yazı yazıyorum. Okula gidiyorum, ders veriyorum üniversitede. Yani tempo başladı.
Eğitimler devam, hepsi her şey.
Evet, evet. Yani aynı şeyleri yapıyorum yani. Her sene kışın yaptıklarımı yapıyorum. Ama bu sene başka bir dümen yaptım şimdi.
E.
Ee, yazı kışın içine doğru yerleştirdim. Bütün boş günlerimde kalkıyorum, tekrar Bodrum'a geri gidiyorum. Orada denize giriyorum.
Oh ne güzel.
Hala yüzüyorum. Yani şu anda yüzüyorum.
Hala yüzüyorsunuz. Evet yüzüyormuş. Bu, benim bir arkadaşlarım da orada bugün yüzmüşler.
Evet yani. Evet yüzülüyor. Yarın gideceğim gene yüzmeye. Yarın öbür gün yüzeceğim, sonra geri geleceğim.
Oyuna geri geleceksiniz.
Evet.
O biraz da belki bronzlaşırsınız da.
Ee, evet.
Ya bronz değil de hani hafif bir pembelik olabilir yanaklarda.
Ee, utançtan çok oluyor bende.
<laughs> O da doğru. <laughs> Peki yurt dışındaymışsınız.
<laughs>
Nerelerdeydiniz? Amerika'da mıydınız?
Ee, Fransa'daydım.
Hmm.
Evet. Ee, gittim, baktım, kokladım. Ee, e, hani şeyler gidiyor ya, e, şarkıcı hanımefendiler kışın sezon başlamadan giderler, gelirler.
Var mı yeni böyle trendler, bir şeyler öğrenmemiz gereken?
E, hazırlık yaptım, gardırobumu <laughs> yeniledim derler ya, Fransa'ya gidilir, gardırop yenilir.
Ha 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 ha.
Ben de sezon başlamadan önce şöyle bir giderim. Repertuar yaptığım için sürekli.
Siz repertuar yenilemeye gidiyorsunuz.
E, ben de evet, yani repertuar yenilemek için şeyler, e, kitaplar aldım, müzikler aldım, filmler aldım. Kendi herkesin bir alışverişi var. Herkes bir takım bavullara bir şeyler doldurup getiriyor.
Çanta, ayakkabı değil, kitaplarla değil mi?
Çanta, ayakkabı yok. Bu, burada bulunuyor hepsi.
Burada hepsi.
Ama kitabı, müziği ya da başka hoşlukları, sanat eserlerini oralarda hoşuna giden şeyleri alıp getirmek keyif veriyor insana.
Keyifli. Onun için zaten herhalde o kitabı mı okuyor? O kitaplardan birini mi okuyordunuz Nilgün Belgün'le bir sohbet ederken kitap okuyordum, sizi seyretmeye daldım dediniz.
Ee, evet, kitap okuyordum. Sonra kitabı unutmuşum, sizi seyretmeye başladım.
Ay ne güzel. Şimdi bu akşam da inşallah Nilgün kitabı onu, okumayı unutur da bizi seyreder.
Evet. Nilgün okumayı unutalı yıllar oluyor. <laughs> Öyle bir şey söz konusu değil.
Siz tam karı kocasınız değil mi?
Yani karı koca kötü bir şey değil. Yani geçinebiliyorlarsa, anlaşabiliyorlarsa, arada birazcık itişme çekişme oluyorsa güzel bir denge karı koca dengesi.
Bizde niye öyle bir şey vardı? Hani karı koca gibi devam.
Ee, Nilgün'le biz çok yakın, birbirini çok iyi tanıyan, birbirini çok iyi seven iki kardeş gibiyiz.
Hı hı.
Ama hani aynı evin içinde ikisine bir oda düşer, sürekli birbirini yiyen iki kardeş vardır ya, e, öyleyiz biz Nilgün'le, evet.
Onlardansınız.
Bazı konularda çok anlaşırız, bazı konularda hiç anlaşamayız.
Ama belki de siz, o sizi samimi tutuyor ve hani o denge, o sinerji yaratıyor belki de hani anlaşıp anlaşamama.
Ama o bir denge oluyor, siyahlar beyazlar. Ben geçen gün okulda çocuklara bir şey anlatıyordum üniversitede. Kızmışım oğlanlardan birisine, oynuyor işte bir şeyler. Ben de Ona dedim ki arkadaş benden bir şey öğrenemezsin. Kitaplardan da bir şey öğrenemezsin. Oyunculuk kendinden öğrenme mesleğidir. Bilgileri alacaksın, başkalarının anlattıklarını biriktireceksin. Senin yapacaksın o bilgiyi kendi üslubunu yaratmak için. Ondan sonra o süzdüğün bilgiden kendin kendinden öğrenmeye başlayacaksın. Her meslekte yükselmek isteyen insanlar böyle yaparlar. Ve dedim ki fazla teoriye kafayı takmış vaziyettesin. Çok teori biliyorsun, çok okumuşsun, çok kafan karışmış ama hiçbir şeyi oynayamıyorsun. Halbuki Nilgün'de şöyle bir şey var. Nilgün oynarken, yani Nilgün hiçbir şey bilmez salaktır anlamına söylemiyorum. Öyle anlaşılmasın. Her ne kadar öyle bir imajı oluştuysa da söz konusu değil.
Ay yapmayın Allah aşkına.
Benim için söz konusu değil. Sizin yaydığınız bir şey bu.
<laughs> Olay bana mı döndü?
<laughs> e, Nilgün oynarken yüreğini koyar. İyi oynamak istiyorsan yüreğini koyacaksın. Bilgin milgin olacak, tekniğin olacak, görmüş geçirmiş olacaksın.
Hepsini içinde hazmetmiş olacaksın.
İnsana bakacaksın, e, gözlemleyeceksin, yaşadıklarını özümseyeceksin, süzeceksin. Ondan sonra diyeceksin ki arkadaş benim malzemem bu. Ben bunlarla bu karakteri yaratacağım. Yüreğimi koyuyorum bu işe. Ben bu oynadığım karakterle çok iyi tanıştım artık.
Yaşamak da biraz buna benzemiyor mu?
Öyle tabii ya. Aşk gibi her şey yani yüreğini koymazsan olmuyor. Yüreğini koyarsan yürüyor her şey. Kendinle olan ilişkide bile yani bu ilişkiye, kendinle olan ilişkiye yüreğini koymuyorsan kendinle de barışamıyorsun. Bir uyum sağlayamıyorsun. Kendinle barışamayınca çevreyle barışamıyorsun.
Ondan sonra da bu seni otomatikman bir yalnızlığa itiyor, bir kabuğuna dönmeye itiyor ya da hayat mı oraya?
Daha da beteri oluyor. Daha şu şu anda şey gibi bir, her tarafta efsane gibi ben bir masal anlatıyorum. Ona benzer bir hale geliyor.
E bize de anlatın hadi.
Anlatayım mı?
Lütfen. Yani isterseniz tabii.
Ee, şey masalı bu bir e, tebeşir masalı, bir e, manyetik, elektronik bir tebeşir masalı. E, ben kendimde varmış gibi anlatayım onu. Benim böyle bir tebeşirim var. Ben yalnız kalmak istediğim zaman hemen etrafıma bir daire çiziyorum ve o dairenin içinde duruyorum. O tebeşirler çok moda. Şimdi herkeste var artık. Herkes tebeşirden bir daire çiziyor. Onun içinde duruyor. Kimse o dairenin içine giremiyor. Girilsin istemiyor. Yalnız kalıyorsun. Orada yiyorsun, içiyorsun, okuyorsun, dinliyorsun. Ama o tebeşir dairesinin içinde başka bir şeye yer yok. Canlıya yer yok. Başka birini aldığın zaman o daire bir işe yaramıyor. O dairenin içindeki şeyi, huzuru tercih ediyorsan, yalnızlığı tercih ediyorsan, dünyada olan biten hiçbir şeyden etkilenmiyorsun. Ülkede olan bitenlerden etkilenmiyorsun.
Kendi dünyanda.
Müziklerin sadece güzelini duyuyorsun. Bu yavaş yavaş moda oldu. Herkesin bir tane tebeşiri var. Herkes tebeşirini çiziyor. Şimdi bakıyorsun böyle vapur şeysinde, e, şeylerde, iskelelerde, tren istasyonlarında, otobüs terminallerinde böyle bir takım insanlar duruyorlar. O insan etrafına bir şeyi çizmiş, daireyi çizmiş, onun içinde duruyor. Bu tebeşirlerden herkes ediniyordu. Şimdi moda oldu. Her yerde satılıyor. Artık e, gazeteler promosyon olarak veriyor. Televizyonlar dağıtıyor. Ee, belediyeler dağıtacak halka.
Hayat
Herkes tebeşiriyle etrafına dairesini çizecek. Onun için tek başına her şeyden korunaklı, hijyenik bir hayatı tek başına, yalnız başına sürdürecek. Yavaş yavaş oraya doğru bir gidiş var.
oraya doğru bir gidiş var ama bazen de
Belki tebeşirleri toplamak gerekiyor artık insanların elinden.
nasıl toplayacağız?
E, yani belki başka türlü dünyaya bakış, başka türlü iletişim, ilişkiler kurma yöntemleri var. Onları şey yapacağız, kullanacağız. Bu anı yaşamanın çok önemli olduğunu anlayacağız, idrak edeceğiz.
O çok önemli Ali Bey ama onu hiç kimse anlamıyor ya. Yani
Çocuklar anlıyor, büyükler anlamıyor.
e çünkü çocuklar saf ve temiz bir şekilde zaten o halde geliyorlar.
Hayır, sadece ondan değil. Psikologlar da çok iyi anlatırlar bunu. Pedagoglar da bilirler. Biz büyüklerin kafası karışık olduğu için biz geçmiş zamanla çok ilintiliyizdir. Şu anın içinde sürüklenirken geleceğe dönük planlar yaparız.
Geç. Aynen öyle, aynen öyle.
Ve çocuklar sadece bu anı yaşarlar. Çocuk geçmişle ilgili şeylere sahip değildir, malzemelere çok fazla sahip değildir. Kafasında öyle bir albüm, öyle biriktirdiği bir şeyler yoktur, yük yoktur. Geriye dönüp bakmaz, ileriye dönük planı yoktur. Çocuk sadece bu anı yaşar, gerçekten sever, gerçekten oynar, inanır, tadını çıkarır, konsantre olur, yoğun bir biçimde konsantre olur. Konsantrasyonunu dağıttığın zaman da ağlamaya başlar. Yani ondan oynuyorsun, bırakıp gittiğin anda oyunu bozdun, nereye gidiyorsun? Onun için ağlıyor. O sadece bu anı yaşıyor ama bu anı yaşadığı için ağlar, sonra sen odadan çıkınca unutur, başka birisiyle oynamaya devam eder.
Aynen öyle.
Yani çocuklar onu becerebiliyorlar, bu anın hazzını çıkarmayı. Biz büyükler için tabii o kadar total bir şey yok. Ee, çocukların yakaladığı şey yok. Sadece anı yakalama gibi bir şey söz konusu değil. Geçmişten geleceğe bir köprü olarak duruyoruz.
Hadi geçmişi düşün mesela bile mesela geleceğe dair devamlı. Hani gelecek tamam gelince düşün değil mi? <laughs> Yani düşündüğün şeyi. Ama şimdiden başlanıyor düşünmeye ve gerçekten o an kaçıyor ya.
Hmm.
Ben de mesela kendi, hani kendimi hep ona odaklamaya çalışıyorum. Hani anını yaşa, anının tadını çıkar, şu an var. Bundan bir dakika sonra ne olacağım belli değil. Her şey bir şekilde yani o şekilde düşünmeye çalışıyorum. Fakat bazen ben de kaçırıveriyorum. Bir bakıyorum gene saçmalıyorsun Saba diyorum. Bu sefer hani onu bir kaçırınca tekrar ötekine dönmeye çalı- dönmek yani ana tekrar dönmek için bir süreç gerekiyor.
Belki şöyle yapmak gerekiyor. Yani geçmişi tabii ki bileceğiz, tabii ki öğreneceğiz, derinliğini araştıracağız. Geçmişle ilgili kendi sorunlarımızı, kendi Bilinçaltımızdakileri anlayabilmek, çözebilmek için ülkenin bilinçaltında nelerin saklandığını anlamazsan bugün sana neler oluyor, ülkeye neler oluyor çözemezsin. Geçmişe dönerek, okuyarak, anlayarak, inceleyerek anlayabilirsin bugünü ve yarının nasıl olabileceğini. Yarını tutmak istiyoruz. Yaşamak bir karar verme işidir. Karar vermişsin, ileriye doğru yürüyeceksin ve bu yaşamı doğru dürüst sürdürmek istiyorsan, kendini, dünyayı değiştirmek istiyorsan geçmişi çok iyi bileceksin. Geleceğe bir köprü olarak duracaksın. Ama bazen kendimizi kaybediyoruz, bu işi karmakarışık hale getiriyoruz, meselelerin içinden çıkamıyoruz. Aydınlık olabilmek, okumak, anlamak, çağının tanığı olmak gerekiyor. Tabii çocukların yaşadığı gibi değil ama farklı bir biçimde sadece bu anı yaşayabilirsin. Büyüğün yaşama yöntemi bilmek, öğrenmek, bilgilenmek, çözmek, anlamak, anlatmak ve paylaşmak. Yalnızlığını da paylaşmasını bileceksin. O yüzden çöküyor bütün dostluklar, arkadaşlıklar. O yüzden çöküyor siyaset dahil bütün ilişkiler. Doğru dürüst birbirlerine gönüllerini, zihinlerini, bakışlarını açmadıkları için, kamuoyuyla paylaşmadıkları için, insanlar birbirleriyle net bir biçimde paylaşmadıkları için birbirlerine sunamıyorlar bakışlarını, yaşama karşı duruşlarını net bir biçimde. Herkes herkesten şüpheleniyor. Siyasetçiler birbirinden şüpheleniyor, karı kocadan şüpheleniyor, baba oğlundan şüpheleniyor, kız annesinden şüpheleniyor, sevgililer birbirinden şüpheleniyor. Kimse yüreğini koymuyor. Doğru dürüst bir biçimde yüreğini koymak ve yüreğini koymanın da riskini almak var. O riskleri alacaksın.
O risklerden, o risklerden de biraz söz edelim ama peki bu ne zamandan beri süre gelen bir şey sizce?
Aa. E, bizim ülkemize bakacak olursak biz seksenden sonra süratle baskı da uygulanarak bir e, prekapitalist bir toplumu, biz hızlı bir tüketim toplumu olmaya itildiğimiz için biz o hızlı tüketim toplumuna geçerken bir sürü şeyde, ilişkide, bakışta, bilgide tüketilir hale geldi. İlişkiler çürümeye başladı. Yalnızlık, herkes elinde tebeşiriyle kendi etrafına dairesini çizip onun içinde var olmaya çalışmayı tercih etti. Kimse kimsenin dairesine basmamaya çalışıyor. Ee, bu bin dokuz yüz seksenden sonra oldu. Hızlı bir şey tüketim toplumu, hızlı bir kendini tüketen toplum oldu tabii ki.
Evet, kimsenin artık kimseye tahammülü yok.
E ama bundan dönüş başladı. Bütün dünyada dönüş başladı.